Yarın sekiz enerjisi var. O yüzden bunu koydum buraya. sekiz enerjili bir gün olacak. Çok yüksek enerjili olacak. Size neler getirecek? Hırs getirecek, e, liderlik getirecek, çalışkanlık getirecek, disiplin getirecek, e, organizasyon yapma yeteneği, işte gücü, bunu yükseltebilir. Bunları yüksek bir enerji var. Telefon ısındı diye uyarı geldi. Biraz önce kapattı. Telefon kendini kapattı yani. Bak gerçekten telefon kapattı. Kapanması lazım, soğutulması lazım diye böyle bir uyarı geldi. Evet, sekiz enerjiyi de buradan koyduk ya. E sekiz en yükseklerden bir tanesi yani. sekizin en yükseği nedir? dokuzdur yani. En son yani o kadar yüksek ki bu böyle yükseltti, <laughs> anlamadım yani bu kadar gerçekten. Evet, çok yüksek enerji dedik. Şimdi özellikle biraz önce çok güzel bir analiz yaptık bir sürü arkadaşımıza ama yayın, o yayın gittiği için kısacık hemen tekrarlayacağım arkadaşlar. E, çünkü toparlayalım yayını istiyorum. Çünkü koptu yani, saat on iki oldu bakın. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim. Şimdi kimlere bakıyorduk? Söylüyorduk. İsmim Zilhice Şentürk. Arkadaşlarınıza Zeliş ismini kullanıyorum. Hayır. Hayır. Zil, Zeliş değil. Şimdi sen Zeliş'i kullanıyorsun ama Zilhice sana bolluk bereket getiriyor. Sen orada Zilhi, Zeliş dersen olmaz. Zilhice'yi özellikle Zilhice olarak kullanacaksın. Zilhice sana güzel bir enerji getirecek. Onun için lütfen buna dikkat et. Ama zaten senin için önemli olan manevi zenginliktir. Yani manevi zenginliğin senin daha ön planda bolluk berekete göre. Bolluk bereket var, hamurunda var. Ama dediğim gibi Zilhice olduğu için sende manevi zenginlik daha yüksek. O anlamda diyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biraz önce çok güzel analizler yaptık. Ama yayın gitti. Ee, şey telefon ısındı diye bir uyarı geldi. Yayın gitti. Neyse ya, olsun, böyle olması gerekiyormuş. Evet, şimdi neyi konuştuk sizinle? Dedik ki yarın çok yüksek enerji var. <laughs> Hadi yazın o zaman bakalım kimler ne yazdı bakalım. Merak ediyorum arkadaşlar, harikasınız. Yazın bakalım. Hı.
Şimdi ama bak ben burada ne yaptım? Yayını paylaşanlara gönderiyorum.
Bak.
Arkadaşlarınıza davet gönder.
Çok ilginç. <laughs> Evet, böyle bir enerji olacak. Güzel bir gün. Yüksek enerjili. Dolayısıyla rengi de bakın. Rengini görüyor musunuz? Rengi bu. Bak rengi bu. Pembe. Onun için yarın pembe rengi kullanın. Pembe renk olsun. Tamam mı? Mutlaka pembe renk kullanın.
Özellikle de sizde biraz önce söyledim ben. Bolluk, bereketle ilgili blokajlarınız var. Karmik borcunuz var dedim biraz önceki yayında. Hani o yayın gitti şu anda ama hani kaç kişiye ben biraz önce yorum yaptım, analiz yaptık kısaca. Tabii ki detaylı analiz yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece sekiz enerji sizde var mı yok mu? Ona bakıyoruz. Hoş geldin Ayla Aylin. Evet. Ee, Esma Doğan'a baktık bu arada, bir dakika. Esma Doğan'da bolluk bereket görünmüyor. Esma Doğan'da zenginlik görünmüyor. Hatta blokaj görünüyor. Tamam mı? Bolluk bereketle alakalı atalardan karmik borcu var. Yani ataları kıtlık bilinci içinde olabilir bakın. Olur demiyorum. Olabilir. Çünkü ben analiz yapmadım. Sadece tek bir sekize bakıyorum. Sadece sekiz. Niçin sekiz? Çünkü yarının enerjisi sekiz. Yarın yirmi altı Mayıs. sekiz enerjili. Ama aynı zamanda da bakın herkese de aynı zamanda Mayıs'ın enerjisi de beş ya. Mayıs da bize zaten iletişim veriyor. Konuşma veriyor. Konuşacağımız bir ay zaten. İletişimi yüksek bir ay normalde. Hani beş enerjisinin altında sekiz. Hani beşte bize çünkü öyle ayın da etkisi var ya. Yılın da etkisi var zaten biliyorsun iki bin yirmi dört zaten bolluk bereket yılı. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Akıllı olacağız. Güzel çalışmalar yapacağız. Bu yıl bakın bu yıl bunu e, tohumlarını ekeceğiz özellikle ki bir dahaki bundan sonraki yıllarda biz bunları bakın toplayacağız bu meyveleri. Tohum ekeceğiz şimdi özellikle. Bolluk, bereket, zenginlik. Bu sene bu yılı yani zaten. sekiz yılı bu sene zaten. Bakın yarın bak ilginç bir şey var. Yarın hem sekiz enerjili gün hem de zaten yılın enerjisi sekiz ya. Yarın sekiz, beş, sekiz. Bak yarın sekiz, beş, sekiz çok güçlü bir gün yani. Onun için bolluk, bereket yarın güzel bir gün olacak. Bir, belki alışveriş yapacaksınız. Bir şeyler alacaksınız. Belki size para gelecek birisinden. Belki ummadığınız bir yerden para gelecek. Yarın akşam bu yayını açtığım zaman konuşacağız sizinle, yazacaksınız bakalım nasıl bir gün geçirdiniz. Selamlar Ayla Aylin. Bana da lütfen Zeynep Güler yeğenim lütfen ve ablam Leyla, Leyla Güler. Ama şimdi bak dedik ya, yayını paylaşanlara bakıyoruz. Yayını paylaştılar mı? Paylaşmaları gerekiyor. Zeynep Hanım ve Leyla Hanım bu yayına katılması gerekiyor. Katıldılar mı? Sen oradan isim verme Ayla Aylin. Onlar kendileri söyleyecekler. Yayına girecekler.
Öyle şey olur mu canım? Yayına girecek Zeynep Hanım ve Leyla Hanım'ı görelim. Bakalım bir konuşalım, enerjilerini görelim, hissedelim. Hissedelim. Ondan sonra konuşalım, olur mu? Girsinler yayına. Evet. Esin Özge Kayalar. Evet, Esin Özge Kayalar diyor. Evet, Esin Özge Kayalar'da da yayın paylaştınız mı ama? Bir dakika bak. Ama konuşuyoruz sizinle arkadaşlar. Bu yayını dört arkadaşına bak. Dört arkadaşına paylaşana ben buradan bakıyorum. Olmaz öyle. Çünkü bak ne yapıyoruz? Burada da emek veriyoruz ya. Paylaşmadan o konuşmuyoruz arkadaşlar. Yayını paylaşanlar paylaştım desin. Ondan sonra. Evet. Bakın tekrar söylüyorum. Yayını paylaşanlara bakıyoruz sadece. Beğendiniz mi melodileri? Güzel. Yayını paylaştım diyenler yazsın. Oldu mu arkadaşlar? Yayını paylaştınız mı arkadaşlar? Yazmayın. Bir sürü arkadaş yazıyor ama. Hadi yayın, bir sürü yazıyorsunuz oradan yayını paylaştım değil, ondan sonra yazın. Bekliyorum. Tamam, yayına katılsınlar o zaman. Meliha. <laughs> Üniversiteden sınıf arkadaşım geldi. Kimya bak. Kimya, üniversiteden sınıf arkadaşım. Kimya, fizik. Ya Melihacığım canım benim, hoş geldin. Sınıf arkadaşım bak bak üniversiteden. Uludağ Üniversitesi. <laughs> Ay canım benim ya. İşte bakın arkadaşlar, şimdi şu an yaptığımız bu sistem numerolojidir. Ama esas hedefimiz hipnotik şifadır. Hipnotik şifa müthiş bir sistem. Bak patent alacağız yani. Kitabını da yazıyoruz inşallah. Ondan sonra bunun için sayı istiyorum. Bak buradan kırk kişi olduğu zaman siz de ben bunu anında şifa alanları yaşayacaksınız. Paylaşmıştım. Paylaştım diyenler. Ay ne oldu benim telefonum ısındı ya. Hayret bir şey yani. Ah Ayla Ayla, sana yüz defa bakmışızdır. Sana seans yaptık ya, sen danışanımsın ya benim. Sana nasıl bakmayacağım yani? Sana nasıl bakmayacağım ya? Sana zaten baktık. Ayla Aylin Yurdakul. Sende bolluk bereket yok zaten. Blokaj var sende. Kıtlık, onun için parayla ilgili sıkıntı yaşıyorsun ya. Yok. Blokaj yok. Ama blokaj var. Kıtlık bilinci var. Atalardan karmik borcun var senin. Sekiz yok ya sende. Sana biz zaten seansta yap baktık ya buna.
Sana baktık zaten, sana baktık. Bak söylüyorum. Sen de Ayla Aylin Yurdagül olarak bolluk bereket yok. Zenginlik, manevi zenginlik de görünmüyor. Sekiz enerjisine bakıyorum bak. Sadece o. Tamam, sen paylaşıyorsun canım. Ben sana bir şey demiyorum ben. Sana bir şey diyemiyor muyum? Sana bir şey diye, diyebilir miyim? Sen paylaşıyorsun zaten. Teşekkür ederim. Paylaşmayanlara söylüyorum ben. Paylaştım ve geldim. Zeynep Güler, tamam. Paylaşanlara bakıyoruz. Sadece paylaşanlar arkadaşlar. Dört arkadaşına paylaşacaksınız sonra. Şimdi Zeynep Hanımcığım. Zeynep'te bolluk bereket yok. E, blokaj var. Zeynep Hanım'da bolluk bereketle alakalı blokaj görüyorum. Kıtlık bilinci var. Ataların, hani detaylı bakmak lazım. Belki de savaştan mı geldiler, ne oldu bilemiyorum. Ama manevi zenginlik var. Manevi açıdan zenginsin yani. Ruhsal açıdan. Zeynep Güler sorabilir işte o zaman. Tamam, zor, sor. Ben bir kişi olmaz bir kişiye. Bir kişi istemem. Dört kişi. Bir kişi niye bir kişi? Niye bir kişi? Nesrin Aksel. Tamam, paylaşanlar yazsınlar o zaman. Şerifeciğim hoş geldin diyor. <laughs> Evet, Leyla ablamın Instagram'ı yok. Leyla Güler. Ama bak şimdi ya sen de. Zeynep Hanım sorsun o zaman onun sorusunu. Peki Leyla'yı söyleyelim. Leyla Güler'de bolluk bereket görünmüyor. Ee, Leyla Hanım'a para bir avucuna gelir, bir avucundan gider. Yok. Bolluk bereket blokaj var. Şeyde, Leyla Hanım'da. Blokaj var. Karmik borcu var. Bakın bu borçların açılma, yani bu blokajların kaldırılması lazım. Çalışma yapmak lazım ki kod, işte kod, bak ben koluma yazıyorum. Bak kod burada yani. Benim kodum H Z X kırk dört yetmiş yedi. Kilit gibi bir şey yani. Açmak için anahtar gibi yani. Zilhice Şentürk yayını paylaştım için. Ama şimdi canım benim o ayrı bir şey yani. Şu an sadece ben sizde sekiz enerjisi, bolluk bereket var mı, manevi zenginlik var mı? Sadece buna bakıyorum yani. E sen artık analiz mi yapacağız artık burada yani? Zilhice olmaz öyle. Şimdi analiz için tabii ki seans almanız gerekiyor. İlk kez katıldım. Hoş geldin Şerife. Ne kadar güzel paylaştım. Bakabilir misiniz? Bakarım. Yaz şimdi Zeynep Hanım. Adını soyadını yaz. Zeynep mi? Soyadın ne? Yaz. Zeynep. Şimdi bak, Zeynep'te manevi zenginlik var. Güçlü. Çok güçlü bir manevi zenginliğin var. Atalardan bu gelmiş sana. Ama soyadını bilmiyorum. Soyadını da yaz, ona göre konuşalım. Ama Zeynep isminde şey yok yani. E, bolluk bereket yok. Evet arkadaşlar, paylaşanlara bakıyorum. Yayını paylaşanlara bakıyorum.
Tabii ki paylaşanlara. Vallahi yayını açtık şaka maka bak hiç vallahi saat geçti yani. Evet. Bana da bakabilir misiniz? Sarasvelt bakabilirim tabii ki. E, yalnız şöyle bir şey. E, paylaşanlara bakıyorum. Yayını paylaşan dört kişiye yayını paylaşanlara bakıyorum. Şimdi Zeynep Hanım, detaylı analiz yapmıyorum ben. Sadece adınızı ve soyadınızı istiyorum, o kadar. Bolluk bereketle olana bakacağım yarın. Hani yarın enerjisi sekiz ya bak, sekizi koydum buraya. Bolluk berekete bakmak için yani. Analiz yapmıyorum ben. Analiz için seans alacaksınız. Bir saatlik seans alacaksınız. Uzun seans değil bu. Bir saat. Evet. Ben beş kişiye paylaştım. Fatma Aktaş, tamam. Şimdi beş kişiye paylaştım diyor. dört kişi bak. dört, dört, dört. Ya dört ya sekiz. beş iletişimimizi bizim güçlendirir. Ama dört önemli yani. Tamam. Gel kızım. Gel aşkım benim. Şimdi Fatma Aktaş'a baktık. Fatma, bakın ama tekrar tekrar söylüyorum. Diğer harflere bakmıyorum. Sadece sekiz. Sadece sekiz, tamam mı? Her seferinde söylüyorum, yanlış anlamayın. Çünkü detaylı analiz yapmıyorum şu anda ben. Sadece sekiz enerjisi var mı? Fatma Hanım'da, Fatma Aktaş'ta mesela ne var? Bolluk bereket yok. Bolluk bereketle alakalı blokajlar var. Bunları görüyorum ben. Ondan sonra manevi zenginlik de yok. Sizin karmik borcunuz. Sizin karmik borcunuz var. Bolluk bereketle alakalı. Atalardan gelen bir borç var sizde. Evet, paylaştım diyor Esin Kayalar. Esin Özge Kayalar. Evet, Esin isminde yok. Özge isminde manevi zenginlik var. Soyadında da yok. Bakın bir de şöyle bir şey var ya. Mesela şimdi evlendin sen. E, eşinin soyadını kullanıyorsun, tamam. Ama acaba kendi soyadını da kullansan, hepsini beraber kullansan nasıl olur? Enerji nasıl yükselir? Onlara da ayrıyetten bakmak lazım. Evet, Esin Özge Hanım'da ne var? E, manevi zenginlik var. O kadar. Bolluk, bereket, blokaj. Hani bolluk, bereket yok sende. Şöyle para geliyor sana ama para sende durmuyor. Yani para nerede diyorsun, bana geliyor. Niye bu para bende yok diyorsun. Lütfen yayını paylaşalım. Lütfen yayını paylaşalım. Paylaşanlara bakıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, yayını paylaşan. Bakın paylaşılması lazım. Onun için bakmıyorum yani. Paylaştın mı? Şerifi paylaştın mı sen? Hani hoş bulduk diyorsun ama paylaştın mı?
Paylaşmadan bakmıyorum. Zeynep Güler. Tamam. Şimdi doğum tarihi falan istemiyorum. Onlar detaylı analize giriyor. Detaylı analiz yapmıyorum. Şu an sadece senin adında yarının enerjisi var mı? Bolluk bereketle ilgili güzel bir gün geçecek mi? Onunla ilgili konuşuyoruz. Zeynep, manevi açıdan yarın güzel şeyler olabilir. Manevi zenginlikle ilgili bak sende böyle bir gelişme olabilir. Ama sende para ile alakalı bolluk bereket yok. Göremiyorum yani. Bu yok sende ama yarın güzel bir manevi zenginlikli bir haber alırsın. Bir şey, böyle güzel bir şey olabilir yani. Yarın. Fatma Hanım sana baktım zaten. Tamam. Paylaşanlara bakıyorum zaten. Baktım zaten. Tamam, yaz yaz. Zehra, Esra, Bülbül. E, paylaştın mı Esra? Yayını dört kişiye paylaşana bakıyorum. Bakın yayını dört kişiye paylaşana bakıyorum arkadaşlar. Paylaşmadan bakmıyorum, olmaz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, paylaşanlar yazsın. Tamam, yaz. Esra Zehra, sen paylaştın mı yayını? Yayını paylaşmadan bakmıyorum arkadaşlar. Bak zaten bu blokaj işi benim de spam işi burada şeyde yayında. Bugün bütün Instagram'la konuştuk. Nedir, ne zaman çözülecek bu da ya? Yani. Evet. Paylaştın mı dört kişiye? Ben buradan görmüyorum. Nasıl paylaşıyorsunuz siz arkadaşlar? Et işareti koyacaksınız. Et işaretinle paylaşacaksınız. Hadi bakalım, bolluk, bereket, blokaj benim. <laughs> İptal iptal, bolluk, bereket benim kaderimdir diyorsunuz. Evet, bolluk, bereket, en sonunda bunu yapacağız olumlamasını. Çok güzel bir olumlamadır. Evet Zehra, bak sen Esra ismini kullanıyorsun ama bak sen Esra ismini kullanıyorsun ama sen Zehra'yı da kullan. Esra, Zehra Esra olsun. Sen niye Esra diyorsun? Zehra'da bak hem manevi zenginlik hem de bolluk bereket var aslında. Tabii soyadında yok. Ama sen de Zehra'yı kullan. Zehra özellikle Zehra Esra olsun. Paylaştım hocam, tamam. Mesaj mı attın? Ya et işaretiyle paylaşacaksınız. Bu canlı yayını et işaretiyle paylaş. İnsanlar o şekilde gelecek. Bacağım tutuldu valla. Çok oturduk ya. Leyla Güler. Ablam için Instagram yok. Baktım şimdi. Leyla Hanım'da bolluk bereket yok. Zehra'yı sevmiyorsun ama Zehra sana bolluk bereket getirecek. Manevi zenginlik getirecek. Yanlış. Bak sevmiyorum zaten. Senin bu isminle barışman gerekiyor. Öyle şey olur mu? İnsan ismini sevmez mi?
Sevmezsen sana nasıl enerji getirsin o? Sana enerji getirmez. Getirmez zaten. Çünkü sevmiyorum diyorsun. Önce senin barışman gerekiyor. Ben dört kişiye bağlantı paylaştım. Tamam. Yaz o zaman. Of, ay bacağım tutuldu benim ya. <laughs> Ay. Paylaştıysanız tamam. Anneannenin ismi tamam zaten güzel işte. Olsun. Sen Zehra'yı kullan. Zehra'nın enerjisi çok yüksek. Çok yüksek enerjisi var. Evet. Yayını dört kişiye paylaşan arkadaşlara isminde sekiz enerjisi, sadece ona bakıyorum. Yarının enerjisi sekiz olduğu için sadece ona bakıyorum. Hocam ben negatif bir insanın pozitif... E işte bu <laughs> negatif insanla farkındaysan o zaman Tolgahan, sen bunu farkındaysan çok çabuk dönüştürürsün yani. Konuşmalarına dikkat edersin. Ağzından çıkan her kelimeye dikkat edersin. Bak söylüyorum sana. Ağzından her çıkan kelimeye dikkat edersin. Cümleye dikkat edersin ve dönüşürsün. Yoksa sen kendine zarar verirsin. Kimseye zararın olmaz ki. Kendine zararın olur. Sen negatif konuşursun. Karşındakiler senin karşında devamlı durmaz. Onlar çeker gider. Olan sana olur. Ha, işte Esra bu şekilde. Et işaretiyle paylaşıyorsunuz yayını. Et işaretiyle. Tamam mıdır? Heh. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar neden sekiz dedik? Neden sekiz dedik? Çünkü yarının enerjisi sekiz. Yarın bolluk bereket günü. Hem e, gün olarak sekiz hem de yıl zaten sekiz yılındayız zaten. iki bin yirmi dört zaten e, sekiz yılındayız. Bir de beş Mayıs'ta beş enerjisi var. Ne yapıyor? Bizi o kadar yükseltiyor ki. Konuşkan, iletişimi yüksek. Çok yüksek bir iletişim var Mayıs ayında. Hani güzel. Fiziksel bedeni ruhsal bedene bağlıyor. Artık ruhsal bedene doğru ilerliyoruz. Şimdi Haziran artık farklı bir şey olacak. Anlatabildim mi? Dolayısıyla sekiz böyle. Ama ben şimdi kimlere sende bolluk bereketi yok dediysem yarın sizde, bakın iyi dinleyin. Şimdi ben hani baktım kaç kişiye bakın buradan konuştuk. Sende var, sende yok, sende var, sen yok dedim ya. Yok olanlar parayla ilgili sıkıntı yaşayabilir. Bak iyi dinleyin beni. Ben biraz önce size ne dedim? İşte sende bolluk bereket var, sende yok falan filan. Tamam mı? Eğer sende yok dediysem yarın sen parayla alakalı sıkıntı yaşayabilirsin. Bir şey üzer seni. Parayla ilgili bir konuda üzülebilirsin.
Zenginlik, manevi zenginlik yok dediysem o konularda sen sıkılabilirsin. Dikkat edin, yarın akşam konuşacağız sizinle. Tamam mı? Yarın akşam konuşacağız. Güzel bir gün olacak. sekiz enerjisi yüksek ama eğer ki sende yoksa sekiz, o zaman tam tersi etkileri görebilirsin. Üzülebilirsin diyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Evet, yayını paylaşıyorsunuz. Hocam bana da bakar mısınız? İşte yazın. Paylaştıktan sonra. Bak şimdi bak buradan Şerife'nin paylaştığını görüyorum. Ne yaptı? Et işaretini koydu ve arkadaşlarına paylaştı yani. Bu şekilde. Blokajlar için çalışılması lazım. Yarın pembe renk kullanın. Tamam, bunu kullanın. sekiz sekiz sekizi kullanın. Paylaştım tekrar diyor. Tamam, yaz şimdi adına Şerife Baştürk. Şerife, sende sekiz yok. sekiz enerjisi yok sende. Bolluk, bereket yok. Tamam mı? Blokajlarım var. Sen yarın parayla ilgili bir, yani ne bileyim sıkıntılı bir konu olabilir yani. Belki birisine para verirsin. Hoşuna gitmez. Bu para verdiğin para hoşuna gitmez. Hani, hani istemeye istemeye verebileceğin bir para olabilir. Parayla ilgili e, dediğim gibi böyle şey var yani. Böyle durumlar olabilir. Sizde bolluk bereket yok dediğim kişilerde. Hocam borçlarımdan kısa ve çabuk nasıl kurtulabilirim? Bir de gereksiz alışveriş yapma isteğim var. İşte nasıl biter diyor. Çünkü senin e, şeyin var ya, bolluk bereketle ilgili blokajın olduğu için, bak senin bolluk bereketle ilgili blokajın olduğu için sen işte devamlı dışarıdan almak yoluyla onu tamamlamaya çalışıyorsun. Eksiğin var senin. Yani borcun var zaten, karmik borcun var. Onun için devamlı tüketim mesela yapmak istiyorsun, alışveriş yapmak istiyorsun ya, ar- arkasında eksikliğin var. Ama sen neden biliyor musun? Bak Zehra ismini sevmiyorum diyorsun ya, sen Zehra ile barışman gerekiyor. Çünkü Zehra ile barıştığın zaman sende bak daha farklı akış olacak. Akış olacak sende. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yayındı. Yani ben öylesine normalde tekrar söylüyorum, normal günümüz gecemiz değil. Normalde ben pazartesi, çarşamba, cuma yayın yapıyorum biliyorsunuz. Ama öyle bir açayım bir bakayım nasıl geçti günleri dedim. Çünkü bugün bugün yedi enerjisi vardı. yedi enerjisini konuşmuştuk. Çok etkilenmişsiniz. Aynen dediğin çıktı dediniz bakın. yedi enerjisi. Şimdi yarın sekiz enerjisini konuşuyoruz. Bakalım ne yaşayacaksınız? Bir daha söylüyorum kısaca.
Sende yok bolluk bereket, blokaj var dediklerim, bak dediklerim parayla ilgili bazı olumsuzluklar olabilir. Evet, barışman lazım senin Zehra isminle. Çünkü şey diyor, kullanacağım canım hocam, teşekkür ederim diyor, sağ ol, ama bunu seveceksin. Sevmeden öyle sevme, insan ismini sevmez mi? Bakın bu senin kendini sevmemen, sevmemen gibi bir şey yani. Adımızı seveceğiz tabii ki. Bizim ismimiz çok önemli. Sen senin adını sevmezsen kim sevecek senin adını sonra? Sahiplen, kendinin bütün özelliklerine sahiplen, her şeyinle barış. Nasılsan öyle, hepsini kabul et yani sevgiyle. Her şeyi sevgiyle. Tabii. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir yayın yaptık. Bakalım yarın, yani ne zamandı bakayım? yirmi, yirmi sekiz pardon kaç oluyor? yirmi altı değil mi? yirmi altı Mayıs. Yarın yirmi altı Mayıs Pazar. Bakalım, göreceğiz bakalım dediklerimiz nasıl olacak. Ama bolluk bereketle alakalı çok güzel gelişmeler olacak. Eğer isminde H Z varsa, ama yoksa bazı durumlar olabilir, olumsuzluklar olabilir. Dediğim gibi ne yapalım? sekiz. sekizi bol kullanın yarın. Ben şimdi renk olarak pembe, bakın pembe ve sekizi bol kullanın. Şimdi zaten bolluk bereket benim kaderimdir yazacağım şimdi şeyde, bu videoyu paylaştıktan sonra. Siz de altına aldım, kabul ediyorum. sekiz sekiz sekiz. Yarın sekiz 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 sayısını kullanıyoruz. Bol bol kullanıyoruz. Sonra isteyenler kod. Kod alabilirler bakın. Ben kendi kodumu da buraya yazdım. Bu kodu da kullanabilirsiniz. Benim ismim, kendimi seviyorum. sekiz bol bereket kazan. Maşallah. Çok güzel. Sev tabii ki. sekiz önemli ya. Tabii. Ama işte herkesin bolluk bereket sayısı da farklı. Şimdi ne dedik biz? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok güzel bir yayındı. Çok güzel bir yayındı. Saat arkadaşlar, saat kaçta başladık biz? on buçuk falan da başladık. Bayağı bir geç oldu, yayını bitirdik. Şimdi şunu bakın, dinleyin beni. Yarın güzel enerjiyle geliyor bakalım. sekiz enerjisi. Yarın akşam konuşacağız sizinle. Şimdi bolluk, bereket benim kaderimdir.
Diyoruz. sekiz, sekiz, sekiz enerji ve frekansıyla alıp kabul ediyor ve onaylıyorum diyoruz. Altına bu videonun şimdi paylaşıyorum. Çok güzeldi gerçekten de. Şimdi izleyin yayını. Tamam mı? Ama sakın altına aldım kabul ediyorum demeyi unutmayın. Bir de bakın bir de dört arkadaşına gönderirsen uyumlanacaksın. Çok önemli. Hadi bakalım, iyi geceler. Sizi seviyorum arkadaşlar.